Tek başına yemelere doyamayacağınız nefis bir zeytinyağlı köz biber mezesi tarifi ekliyorum. Şahane oluyor. İlk önce uygun bir fırın kabına kırmızı kapya biberleri ve yeşil biberleri dizin. İki tane biberden de olursa çok güzel olur ama yeşil biberiniz yoksa sadece kırmızı kapya biberden de olur. iki yüz elli derecelik fırında otuz beş kırk dakika kadar közleyin. Eğer sizin ocağınız varsa ocakta da közleyebilirsiniz. Benim ocağım olmadığı için fırında közlüyorum. Fırından çıkan biberlerin kabuklarını soyun ve videoda gördüğünüz gibi iri iri doğrayın. Doğradığımız köz biberleri derin bir servis kabına alın. Sosu için bir kavanoza zeytinyağı, sarımsak, limon suyu, tuzu ekleyip kapağını kapatıp çalkalayın. Hazırladığımız sosu köz biberlerin üzerine gezdirin. Bir kaşık yardımı ile karıştırın. Üzerine